Gaziantep ayarlandı.
Tam 8000 metrekarelik kapalı alana sahip devasa bir depo burası. İçinde ise tırlar dolusu yardım malzemesi var. Burası ulusal ve uluslararası yardımların kalbi Kayseri Acil Sosyal Yardım ve Lojistik Aktarma Merkezi. Yardımların hızlı ulaştırılması kadar ihtiyaç malzemelerinin tasnif edilmesi de önemli. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bu fuar alanını lojistik aktarma merkezine dönüştürdü. Aktarma merkezine gelen her tır özenle boşaltılıyor. İçindeki yardım malzemeleri tek tek ayrıştırılıyor.
Tasnif kısmında yaptığımız operasyon bir ana başlık altında gelen ürünleri gruplamaya çalışıyoruz. Bunlar temizlik ürünleri, kuru gıda, içecek, çocuk bezi, çocuk maması gibi bir çocuk grubu, kıyafet, barınma ihtiyaçları adına çadır, battaniye veya ısınma için soba, elektrikli ısıtıcı, jeneratör gibi ana başlıklarda ürünleri kategorize ediyoruz. Bu deprem noktalarına en yakın depolardaki güncel ihtiyaç listesini her gün yeniden alıp mevcut güncel stoklarımızla eşleştirerek her bir noktaya en hızlı şekilde sevk organizasyonu yapmak adına koordine olmaya çalışıyoruz.
Yardım malzemeleri ayrıştırıldıktan sonra cinslerine göre yeniden paletlere yüklenip sarıp sarmalanıyor. Bu noktadan sonraysa görevi kısa adı Asya olan acil sosyal yardım ekipleri devralıyor.
Ortalama günlük 20-25 arası bir tır girişi var. Hem Türkiye Cumhuriyetlerden hem Avrupa ülkelerinden gelen tırları hem buraya aktarıyoruz. Aynı zamanda deprem bölgesindeki yaklaşık 70 depomuza ihtiyaçlarına göre günlük rutin olarak çıkışlarımız yapılıyor. Burada işte arkadaki operasyonda görüldüğü gibi bir yandan tırlarımız girerken bir yandan da bölgedeki ihtiyaca göre dolup o bölgelere sevkiyatı yapılıyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinasyonunda 7 gün 24 saat esasına dayalı olarak çalışan aktarma merkezinde askeri birlikler de görev alıyor.
Sadece Kayseri'deki aktarma merkezi değil, Adana ve Gaziantep'te de birer aktarma merkezi bulunuyor.